Arasına da şimdi sıyırayım mı? O zaman malzeme olarak araba makası vardı. Onu dövme, makasla şey yapardık, kesi yapardık. Onu ısıtırdık, kesiyle yarardık onu, bıçak yapma haline getirdik. Ondan sonra karşılıklı döverdik onu. Bıçak çeliği haline getirdik. Ondan sonra eğerlerle, ufak tefek zımparalarla, böyle motorlar, makineler yoktu o zaman. Yani dövme olarak çekiçle beraber bayağı bir yaklaştırdık onu. Ondan sonra böyle motor olsun da motorda vuralım da düzelim, öyle bir şey yoktu bizim zamanımızda, başladığımız zamanlarda. Şimdi tabii teknolojik olarak çeliğin karbon oranları daha çok arttı. Ne diyeyim, çelikler bıçak namlusu ağzı haline getirildi. Şimdi kolay her şey. Yani icabında kestiriyorsun veya şablonunu atıyorsun. Çelik ebatı belli. Mesela kasap bıçağının 4 milim, 4 santim koyuyorsun üzerine, çiziyorsun, vuruyorsun, gidip suyunu veriyorsun, yapıyorsun. Ve çok böyle büyük konuşup da doğru değil ama Sürmene'nin sanatı, işçiliği dünyada bir tanedir yani bu elden el yapımı işçiliği. Bugüne kadar ben el yapımında Sürmene'nin ustaların üzerine yapılmış bıçak görmedim. Mesela yıllar önce Bursa'da yarışma yapılırdı. Sürmene üç defa üst üste birinci olmuş. Bıçak yapımında, el yapımında. Fabrikaların hepsi teknolojik aynıdır ama el yapımı çok farklıdır. Ya şimdi yetiştiriyorsun. Benim çocuk da ustadır. Ben de çocuğu yetiştirdim. Ya bu bir ekmek kapısıdır. Bunu yaparsan adam gibi. Sanattır ama toz, toprak, ama bir şey alırsın. Yaptığın zaman, ona baktığın zaman insana zevk verir. Yani severek yapmak lazım bunu. Yani nesil pek böyle rağbet etmiyor. Bunlar yapmış olduğu çile, ızdırap bir başkaydı. Sabahtan kalkacaksın, erkenden çoruğu yakacaksın.
Adam tek kişi yapamazsın. Biri makası da tutacak, biri varyozdan vuracak, döveceksin karşılıklı. Ama şimdi çelikler bıçak haline çok yakın geliyor. Kesiyorsun, bıçak şeklini ne şekli istersen verip sulandırmasını veriyorsun, yapıyorsun. Şimdi kimse demiyor ki benim ayranım karadı. Telefonları şimdi açıyoruz internette sürmene bıçağı, sürmene bıçağı. Sürmeneyle uzaktan yakından alakası yok. Şimdi bunlara bir önlem alınması lazım. Sürmene bıçağın, iyi bir bıçağın olması için iyi bir ustanın yapması lazım. Kendinin balık yağında suyunu vermesi lazım. Çeliğinin biraz kaliteli olması lazım. Bu gerçek sürmenede bunu yapan, bizim gibi yapan bıçaklar da sıkıntı yaşamazsın. Ben yıllardan beri bıçak yapıyorum. Bana bir tane bugüne kadar şükür olsun şikayet gelmedi. Senin bıçağın öyleydi, böyleydi diye duymadık yani. Ya talep tabii ki var. Ben şimdi Sürmene'de ben dükkan açtığım zaman, imalattan sonra dükkan açtık biz. Sürmene'de vardı 6-7 tane dükkan, şimdi var 100 tane. Şimdi daha çok talep var. İşini seve seve yaparsan, isteyerek yaparsan, kaliteyi bozmazsan yani talep olur. Ne yapmışsın da satılmamış. Hepsi satılıyor. Rağbet oluyor. Ben şimdi adam geliyor bana diyor ki 1000 tane bıçak yaplasın bana. Yapamam kardeşim. Ya niye yapamam, ben uğraşamam 1000 tane bıçakla. Ben kendi dükkanıma toptan da mal vermem. Kendim yaparım, kendi müşterime veririm. Müşteri alsın, şey yapsın. İyi bir kurban bıçağı öncelikle çelik iyi olması lazım. Çeliklerin bir de suyunun iyi verilmesi lazım. Mesela suyunun balık yağında verdiğin zaman o bıçağın kesmeme şansı yoktur. 900 derecenin üzerine çıkacaksın. 1000-1100 derecede ısıtıp balık yağına sokup oradan suyunu verdin mi o bıçağın kesmeme şansı yok. Masatta alır. Mesela bak şu bıçak kurban bıçağı hazırlanıyor. Sapı takılmış, ağzı açılmış, bitmemiş. Bunun biraz bayağı bir işi var ama bu bıçak, bu da kurban bıçağı. Ne olmuş? Bitmiş. Her şeyle bitmiş. Ağzı açılmış, şey yapmış. Bir defa Sürmene'den bıçak alan arkadaşlar, alan müşteriler, insanlar bakması lazım bu gerçek sürmene mi diye. Bazı vatandaşlarımız bile bile sürmene olmadan sürmene bıçağı yazıyor ama sürmene diye alıyor onu. Niye? Ucuz geliyor. Bugün şu bıçaklar mesela adam 7 tane bıçak satıyor benim bu bıçağımın fiyatında. Hani bunu biraz düşünmek lazım. 7 tane bıçak bu fiyat, bir tane bıçak bu fiyat. Yani şu bıçağı sen eline aldığın zaman bir de internette görünen bıçaklarla bunu karşılaştığın zaman bunu anlamak lazım. Mesela şu pervaz. Sürmene bıçağının olmazsa olmazıdır. Bu pervazı dışarıda hiçbir tane, hiçbir ilçede ve ilde yapan yoktur. Bu sürmeneye ait bir pervazdır. Bunu bir sürmene takar. Bunun işçiliği bir bıçak işçiliğidir. Ben de ondan sonra yani bitmiş.
Bak sigara yakma şimdi, dur bana şimdi.
Ben daha çeksek.
Çektim resim yapalım.
Bak mesela şunu da çekiyor, kurban sesidir.
Geçti bize.
Çok teşekkür ederim.